Bu Ali. Kendisi bazen keşideci, bazen ciranta, bazen de hamil. Ali şu anda hamil. Yani elinde karşılıksız çıkan bir çeki var. Ali'nin en büyük sorunu vadesi gelen çek veya senetlerinde ödeme alamaması. Ali, karşılıksız sorununun yüzde yüz çözüldüğü, banka kapılarına muhtaç olmadan çalışabileceği, en küçük rakamları için dahi kullanabileceği, üzerinde sahtekarlık yapılamayan kredi var etme ve cirolama araçları arıyor. Oysa bu durum kilitlenmeye dayalı kazanç esaslı güvence sistemine sahip blok zincirle kolayca çözülebilir. Blok zinciri dağıtık noterlik sistemi gibi çalışır ve dağıtılan blok ödülleriyle katılan herkes için karşılıksız sorunu yüzde yüz çözülebilir. Türkiye ve dünyada bir ilk olan Marmara Kredi Döngüleriyle tanışın. Karşılıksızlığa karşı paranız artık tamamen güvence altında. Tüm kredi yaratma ve dolaştırma süreçleri Marmara Blok Zinciri'nde kredi döngülerinde elektronik olarak yönetilir. Ahmet Bey yaptığı işin karşılığında Hasan'dan altı bin coin'lik bir kredi isteği gönderir. Hasan, Ahmet'ten gelen altı bin coin'lik kredi isteğini görür ve onaylar. Kredi döngüsü süresi sona erdiğinde kredi en son kimde ise miktarın tümü yüzde yüz karşılıklı yatırılır. Bu ödüllendirme sisteminde herkes kazanır. Dahası kredi döngüsüne giren herkes coinlerini kilitli fonda tutarak dopingli ödüllendirme sistemiyle üç katı ödül kazanma, yani sonradan kredi üretebilme şansına sahip olur. Herkes kazansın, kazandıkça güven artsın. Marmara Kredi Döngüleri, güvenle kazanmanın yeni yolu. Artık karşılıksız sorunu, hapis cezası, ödemelerimi alır mıyım korkusu olmadan güvenle kullanacağınız bir sistem var. Vadeli çekler, senetler, kağıt üzerinde ne varsa bunlara alternatif olarak güvenle kullanabilirsiniz. Taklit edilemez. Sahtekarlık yapılamaz. yüzde yüz karşılıklı. Blok zinciri güvencesiyle. Hayırlı olsun.